Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu dersimizde bir berat örneği okuyacağız. Sivas'ta Mahmut Paşa Camii Şerifi Vakfı'na dair bir arşiv vesikası divani hattı yazılmış. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Evet. 1200, yavaş okuyorum. 1200. Harflere dikkat edin. Seçin, nasıl yazıldığına dikkat edin. Mesela Kafi Nuni nasıl yazılmış? 1000. Ondan sonra Elif'in imlası mesela burada 2 derken bunlar detaylar. Tabii ben okuyorum. Sizler tekrar tekrar izleyerek, dinleyerek, bakarak harfleri lütfen nasıl imla edildiklerine göz gezdirin diyorum. Evet. 1270 70 burada başlıyor. 7 senesi. Evet. Zilhicce. Evet. Peltek Z ile yazılıyor. Zil, Z, peltek Z, Y ve El-Hicce, Zilhicce sinin. Evet, Zilhicce sinin 17. günü Tahtı Ali Bahtı Osmani, daha doğrusu Tahtı Ali Bahtı Osmani şeklinde geçer. Burada bir hemze yazılmamış. Tahtı sondaki T arkadaşlar Rika'daki nun gibi yazılabiliyor. Bazen Rika'da da böyle nun T gibi yazılmış olabiliyor arkadaşlar. Tahtı Ali Bahtı Osmani üzere, üzere ya da üzere diye okuyabiliriz. Cülûsı Hümayun Meymenet Makrunum. Evet, Cülûsu Hümayunu Meymenet Makrunum vaki olup, yani ilgili padişahın döneminde artık tahta geçişinin yıl dönümü, evet, vaki olup umumen, yani genel olarak tecdidi ber vakf olmak, evet, tecdidi ber vakf olmak kaide-i mer'iyye-i saltanatı seniyeden, yani Padişahın Cülûs-ü Hümayun'un yıl dönümünde verilen vakıflara verilen o belgelerden kaide olarak her yıl yenileniyormuş. O da Cülûs-ü Hümayun, yani saltanata geçişinin yıl dönümünde arkadaşlar bir kaide olarak oturmuş. Kaide-i mer'iye.
Kaide burada tam gözükmüyor ama kaide-i mer'iyye-i şu hemze arkadaşlar saltanat-ı seniyeden olduğuna binaen iki nokta üst üste geldiğinde arkadaşlar o hemze manasında anlayabiliriz. Nezareti evkafı hümayunu mülükane me. Dikkat. Nezareti evkafı hümayunu mülükane me mülhak. Sivas'ta vaki müteveffa yani vefat etmiş. Mahmut Paşa Camii Şerifi Vakfından almak üzere, evet almak üzere. Sivas'ta vaki müteveffa Mahmut Paşa Camii Şerif Vakfı'ndan almak üzere arkadaşlar. Osmanlı'da genelde işte imamların, halifelerin, tabi buradaki halife camide görevli kişi arkadaşlar ya da fakirlerin maaşları genelde böyle vakıflar tarafından, şehirde bulunan vakıflar tarafından ödeniyor arkadaşlar. Tabi günümüzde vakıfların özellikleri çok değişmiş. Günümüzde vakıflar maalesef para toplayan bir konuma gelmişler. Ama Osmanlı döneminde vakıflar para dağıtan kurumlardı, yardım eden kurumlardı. Günümüzde ise maalesef tam tersi durumuna almış neredeyse. Bir iki tanesi hariç vakıflar maalesef asli görevlerini unutmuşlar arkadaşlar. Para halka yardım edeceğine fakir fukaraya halktan ne yapıyorlar? Tabiri caizse para dileniyorlar. Üzülerek ifade edeyim. Devam edelim arkadaşlar. Vazife-i muayyene ile, evet vazife-i muayyene ile rub hisse yani dörtte bir hisse, rub dediği o hisse imamet ciheti mutasarrıfı, imamlık ciheti mutasarrıfı iş bu rafi'i tevki'i refi'uşşanı hakani. Evet. İş bu rafi'i tevki'i refi'uşşanı hakani Es-Seyyid Mahmud bin Seyyid Mehmet'in yedinde, evet yani yet el demek, yedinde yani elinde olan Atik Berat, Atik Berat yani burada eski Berat diyelim. Bir takdim yani takdim edilerek bir takdim tecdidi yani yenilenmesi rica olunmaktan naşi. Evet, rica olunmaktan naşi kapıda müracaat olundukta, evet kapıda, burada muhtemelen bir ilgili beratların yenilendiği bir bölüm adı arkadaşlar kapı. Yoksa ayaküstü bir kapı manasında olmasa gerek. Evet, kapıda müracaat olundukta Ciheti mezkure, şurada hissesi yazıyor arkadaşlar. Yukarıda geçmiş. Ciheti mezkure hissesi 1259 senesi Recebül Ferdi'nin Arapçada arkadaşlar hicri aylarda genellikle aylar tek başına zikredilmiyor. Bazen sıfatıyla beraber zikrediliyor. Sadece mesela Recep değil de Recebül Ferd, ondan sonra Ramazan değil de Ramazanül Mübarek ya da Şabanül Muazzama gibi böyle ifadeler zikrediliyor. Burada da Recebül Ferdi'nin evaili yani ilk 10 günü arkadaşlar. Hicri aylarda bir ayın ilk 10 günü için evail, ikinci 10 günü için yani 11 ile 20. günü için evasıt ve 3. 10 gün yani son 10 gün içinde, ya o da ne demek oluyor? 21 ile 30. gün arasına evahir ibadeleri kullanılıyor. Bunu da yeri gelmişken ifade etmiş olalım. Devam ediyoruz. Tarihiyle muma ileyhin el yevm uhdesinde, yani hala bugün manasında, el yevm hala yani devam etmekte olan bugün, uhdesinde olduğu yani elinde olduğu, üstünde olduğu manasında tebeyyün etmiş olduğundan kaydı ve atik beratı, evet kaydı ve atik beratı mucebince, evet mucibince değil arkadaşlar, mucebince, mucebince, lütfen en çok çıkan kelimelerden bir arkadaşlar, mucebince diye okuyoruz bunu. Evet, çok arkadaşlar mucibince okuyorlar arkadaşlar. Mucip ikisi aynı manada değil arkadaşlar. Biri ismi fail, diğeri ismi mef'ul. Evet. Burada mucebince yani icap edilen üzere manasında. Tecdiden, evet tecdiden yani yenilenerek berat-ı şerifim ita olunmak babında sadır olan, sadır olan. Bir de arkadaşlar divanilerde özellikle beratlarda imlalar bir önce düz geliyor, ondan sonra bakıyorsunuz yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bunun bence yani kendi belge tecrübelerime dayanarak arkadaşlar beratlar genelde nedir? Bir nev makam yükselmedir. Yani ya da yenilemedir. Bu cihete ne oluyor? İlgili kişi terfi ediyor. Yani daha üst bir makama geçiyor ya da kaldığı vazifeye devam ediyor. Bu cihette bir ne onun yükseldiğini gösteren metne de uygun, metnin ruhuna da uygun bir şekilde yazılar ne yapıyor arkadaşlar? Böyle soldan, sağdan, soldan.
Yazılar arkadaşlar sağdan böyle sola doğru giderken bir nev metnin ruhuna münasip olarak dediğimiz gibi ne yapıyor? Yukarı doğru gidiyor. Yani bir nev adeta ilgili kişi yükseldi, terfi etti gibi metnin ruhuna uygun olarak ne yapılıyor? İmla ediliyor diye düşünüyorum. Bu manada yer yer sorular geliyor. Neden böyle düz gitmiyor da yukarı doğru çıkıyor deniliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet. Fermanı Ali Şanım veçle tecdiden, evet tecdiden bu berat-ı hümayunumu, evet bu berat-ı hümayunumu verdim, yani verdim ve buyurdum ki muma ileyh üslubu sabık üzere, yani eski devam eden şekilde üzere ciheti mezkure hissesine vazife-i muayyene-i mersumesiyle, evet vazife-i muayyene-i mersumesiyle mutasarrıf olup, evet mutasarrıf olup edai hizmet olunduktan sonra, edai hizmet olunduktan sonra iş bu berat-ı şerifime mugayir tasarrufuna, evet mugayir tasarrufuna tarafı ahardan ya da aher diye de okuyabilirsiniz. Yani başka bir taraftan, farklı bir taraftan müdahale olunmaya şöyle bileler, yani şöyle bilsinler ki manasında şöyle bileler. Alameti şerifeme, evet alameti şerifime, yani padişahın vermiş olduğu bu beratıma itimat kılalar, yani itimat kılsınlar bir emir kipi arkadaşlar. Tahriran fil yevmi thalith. Artık tarih kısmına geldik. Bakalım bu berat ne zaman vermiş? Tahriren, yani şu tarihte şunda yazıldı diye söyleniyor. Fil yevmi thalis işrin. İşrin 20, salis 3, tarihler soldan sağa doğru. Yani 23. günde. Fil yevm dedi günde. Yevmi thalisil thalis işrin. İşrin 20, salis 3, 23 oluyor. Min şehri zilhicceti şerife. Yani Zilhicce ayının 23. gününde. Sene kaç? Burada sene yazıyor arkadaşlar. Bazı metinlerde liseneti yazıyor. Burada Seneti yazmış arkadaşlar. Daha doğrusu sene. Sene, seneti değil burada. Sene bazı metinlerde dediğim gibi lisene diye yazılabiliyor. Onu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Şurada bir çok az bir kıvrımla bir elif olabiliyor. O zaman o elifi görürsek lisene diye okumamız iktiza ediyor. Sene tis'a ve seb'in, tis'a 9 ve seb'in, seb'a 7, seb'in 70 yani 79 ve mi'eteyn, mi'e 100, mi'eteyn 200 arkadaşlar. Yani 279, şurada da ve elf yazıyor yani 1000. Tarihler kısmında arkadaşlar aralara V katılıyor. Vav harfi katılıyor. Böyle taksim taksim arkadaşlar. Burada ne dedi? Seb'a ve seb'in yani 79 ve mi'eteyn artı 279 ve elf artı yani 1000 daha ilave ediyoruz. Hicri 1279 senesinde kaleme alınmış bir berat arkadaşlar. Sivas'ta Mahmut Paşa Camii Vakfı'na dair bir berat. Tabi buradan da Sivas'taki dostlarımıza, abilerimize buradan da bu vesileyle selamlarımızı iletelim. Burada makam kısmı var arkadaşlar. Belgenin nerede yazıldığını gösteriyor. Şurada arkadaşlar ben makamı, yani bu şekilde tabi okuyabilmemiz zor. Tabi çokça belge okuyunca burada ne yazıldığını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar biraz büyütecek olursam burada bir Konstantiniye görüyoruz. İşte burada da Mahruse ifadesini görüyoruz. İşte be makamı Konstantiniye el Mahruse, bazen de el Mahmiye el Mahruse, yani be makamı Konstantiniye el Mahruse el Mahmiye ifadeleri olabiliyor. Bazen işte arkadaşlar belgenin yazıldığı yer, makam dediği o değişebiliyor. Nerede yazıldıysa işte Bursa olur, Edirne olur, olur da olur. Yani artık dönemin padişahı bu berat yazıldığında neredeyse yani o yer yazılıyor arkadaşlar. Burada ağırlıklı olarak arkadaşlar Konstantiniye yani İstanbul ibaresi görüyoruz. Tabi neden İstanbul yazılmamış, Konstantiniye yazılmış diye düşünürseniz tabi şahsi fikrim arkadaşlar. Daha önce böyle bir yorum duymadım. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz İstanbul için Konstantiniye ibaresini kullanmış. Ecdadımız da Peygamber Efendimizin bu ismi kullanmasına hürmeten ne yapmışlar? Makam yeri olarak hep Konstantiniye ibaresini kullanmışlar diye düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem arkadaşlar. Evet. Ve burada da daha sonra matbu bir şekilde artık Bir yazı var arkadaşlar. Biraz celi sülüs mü oluyor? Tam hat türleri fazla bir marifetim yok arkadaşlar. Celi sülüs ya da muhtemelen celi sülüs arkadaşlar. Evkaf-ı Hümayun Hazine-i Celilesine mahsus arkadaşlar. Berat-ı Alişan almak için varakadır yalnız 5 kuruş. Umarım son bölümde hata yapmamışızdır. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersin daha sonuna geldik. Bu dersimizde dediğim gibi arkadaşlar bir berat örneği okuduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Sivas'ta geçen, Sivas'ta bulunan Mahmut Paşa Camii Şerifi Vakfı'na dair bir arşiv vesikasıydı. Konya'dan, Mevlana şehrinden, aşkın başkentinden diyelim artık. Çünkü Mevlana ilahi aşkı temsilen Mesnevi'yi yazmış. Harika bir eser arkadaşlar vücuda getirmiş Allah'ın inayetiyle. İnşallah bizler de o mübarek zatların maneviyatından hissedar oluruz ve istifade ederiz biiznillah. Teşekkür ediyorum. Hakkını helal edin. Kafanızı şişirdim, patlattım. Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun.